Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. İstek üzerine bugün bir deste seç konseptli video hazırladım. Konumuzsa size kimden adım gelir? Yani yakın zamanda ve yakın vadede kimden veya kimlerden, artık tabii ki destenize çıkan durumlara göre adım alabilirsiniz. Adım alma potansiyeliniz var. Konu başlıklı bir açılım olacak. Destelerden bir tanesine odaklanabilirsiniz veya mor ya da kırmızı mum arasından bir tanesini seçebilirsiniz. Ben ilk desteği seçenlerle hemen başlıyorum. Bakalım size kimden adım gelebilir? Şimdi burada biraz geçmiş nostaljik etkisi var bu desteğe odaklananlarda. Yalnız bu insan bir ihtimal size platonik olan bir kişi de olabilir. Yani size hep açılmaya çalışmış, açılamamış ya da adım atmaya çalışmış, atamamış. Biraz sizi böyle kendi anılarında, hayallerinde yaşatan ve hani bir türlü bağımsızlaşamamış, belki bir cesaret gösterememiş, hayallerinde, düşlerinde kalmış olduğunuz bir insan var burada. Yani size platonik olan, sizi beğenen, sizi birazcık kendi hayal dünyasına yaşatan bir kişi olma ihtimali ve ex partnerinizin olma ihtimali var. Şimdi bakalım diğer kartlara da. Burada bu insan her kimse, bu kişiyle aranızda atasal karmik bir durum da olabilir arkadaşlar. Veya benzer aile kökenlerinden geliyor olabilirsiniz bu kişiyle. Ya da benzer aile yapılarınızın olduğu bir insan bu. Yani mesela siz modern bir aileye sahipsinizdir, karşı taraf da öyle. Ya da siz daha gelenekselcisinizdir ya da belli bir dine mensupsunuzdur, belli bir değer yargıları vardır ailenizin özellikle de. Karşı tarafın da o şekilde. Yani burada size adım gelebilecek kişi sizin kültürünüze, ailevi yapınıza özellikle ya da dini durumunuza ya da yaşayış şeklinize paralellik gösteren, benzerlik gösteren bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Ama size açılamamış, yani platonikse de açılamamış, işte ex partnerinizse de ex flörtünüzse de size tamamen açılamamış. Belki atması gereken bir mesaj vardı, atmadı ya da size iletilmesi gereken bir durum vardı, bu iletilmedi. Ya aranızda böyle bir şeylerin kaldığı bir insan bu. Yani bu insan sizden de şifalanamamış bir kişi aynı zamanda. Ben burada daha çok karşı tarafın size karşı duyguları olduğunu ya da şifalandıramadığı, serbest bırakamadığı bir takım duyguları ve düşünceleri olduğunu görüyorum. Yani karşı taraf daha çok ağır basıyor burada açıkçası. Belki o sebeple ex partner olmayabilir veya sizin çok unutamadığınız bir ex partneriniz olmayabilir bu mesela. Çünkü karşı taraf daha ağır basıyor dediğim gibi.
Evet, burada bu insan sanki sizi seçmek istemiş ya da size bir teklifle gelmek istemiş. Sizden çok etkilenen bir kişi bu. Ama bunu başaramamış ve ciddi anlamda da özgüvensizlik çalıştıran, ya böyle pişman olan ya da böyle güzel fırsatları yakalayamayan veya hali hazırdaki güzel fırsatlar yakalandıysa da aranızda bunları değerlendirememiş, gereğince değerlendirememiş ve başarısızlığa uğramış. Hani sizi istediğiyle, hayal ettiğiyle ya da arzu ettiğiyle kalmış bir kişi var burada. Bu desteği seçenlerde. Bu insan biraz daha cesarete ve özgüvene gelebilirse size adım atacak. Yani en yakın vadede daha çok size duyguları olan ya da size karşı içsel anlamda bir birikmişliği olan bir kişiden bir adım gelme ihtimali var arkadaşlar. Ve daha çok yazılı bir adım bu. Yani mesaj olabilir. Elinize gerçekten de böyle bir yazılı kağıt gelme durumu olabilir. Yani kendi duygu ve düşüncelerini yazarak size ifade etmeyi bu insan tercih edebilir direkt karşınıza çıkmak yerine. Kendini biraz daha özgürleştirmesi gerekiyor. Bu konularda iletişim çok daha baskın geldi. Yani görüşmek, buluşmaktan ziyade iletişim çok daha baskın geldi. Bu insan annesine bağımlı veya anne karakteri baskın bir kişi de olabilir. Yani böyle hayatında kendi partner seçimlerini yapamayacağına inanan, belki ortada bu kişiye engel olan bir kişi yok ama bu insan daha kafasında, yani bilinç, yani kendi düşünceleri içerisinde zaten kendi tercihimi kendim yapamam veya benim tercih ettiğim kişi beni tercih etmez gibi aşkta biraz kendine haksızlık eden, biraz böyle kendini daha çok aşağı çeken bir takım düşüncelere sahip bir insan gibi gözüküyor. Aslında bu kişi dışarıdan da beğenilen, yani hoş bir yüze veya hoş bir görünüme sahip bir kişi ama kendini bu anlamda olduğu gibi de çok görmeyen bir insan gibi gözüküyor. Eğer bu anlattıklarım size birini çağrıştırdıysa belki siz hiç farkında da olmayabilirsiniz bu arada. İçe kapanık bir enerji geldi çünkü burada. Ama hissettiğiniz, sezdiğiniz, algıladığınız bir kişi varsa böyle size bir beğenisi, hayranlığı duygusu olan, bu insandan size adım gelme enerjisi var. Ama burada şunu da hissediyorum. Bu kişi gene adım atamayabilir. Sürekli bir adım atma enerjisi taşıdığı için de sanki sizin enerji alanınıza yansıyor bu durum. Yani bu insandan size bir adım gelme durumu. Çünkü bu enerjiyi de daha tam olarak bu kişi henüz serbest bırakamamış. Bu adımı atmadığı, bunu gerçekleştirmediği için. O yüzden de bu enerji anlamında yansıyor olabilir ama adım atmayabilir, atamayabilir. Buradaki insanı ben hala birazcık özgüvensiz veya tam olarak kendini dışarı vuramayan bir enerjide görüyorum çünkü. Ama gelme ihtimali de var. Yani bu desteği seçenlere en yakın vadede böyle bir kişiden bir adım gelme ihtimali var. Bu insan çok kendini gizleyen bir kişi aynı zamanda. Sizin de gerçekten çok başlangıç yapmak isteyen bir kişi. Bakın burada da ay kartı gelmiş, sessizlik kartı gelmiş. Yani çok sakin, çok sessiz bir, gerçekten bu mizacı özelliklere sahip bir kişi de olabilir.
Hani böyle bildiğiniz çok sessiz, çok sakin, çok içe kapanık, belki ikili ilişkilerde, duygusal konularda ya da özellikle sizinle alakalı konuda belki bu insan böyle. Yani normalde böyle biri olmayabilir ama bu sizinle ilgili konuyu çok içine kapatmış. Bu konuda gerçekten çok sessiz kalmış. Hiç kendini dışarı vurmamış, belli etmemiş bir kişi olma ihtimali var buradaki insanın. Evet, bu kişi yani size hiç kavuşamamış arkadaşlar. Hatta belki sizinle hiç irtibata geçemedi. Sizinle hiçbir flörtleşme, ne bileyim bir konuşma, bir yakınlaşma hiç yaşayamadı. Burada çöl kartı gelmiş. Yani tamamen sizden mahrum kalmış bir insan var burada. Kendini kendi güvenlik alanlarından hiç çıkartamamış. O alanından hiç çıkamamış maalesef. Çok da nostaljik kalmış artık bu hikaye bu kişiye göre. Belki hep uzaktan uzağa beğeniyor, hiç yazamıyor. Ya da belki hep içinde bir yerlerde kaldınız bu kişinin vesaire. Böyle bir size dair nostaljik etki barındıran bir kişi. Yani açılımlarda hep böyle sizin ulaşamadığınız ya da erişemediğiniz kişilere bakıyoruz. Bu destede tam tersi çıktı bakın. Yani siz de bir kişi için, bir insan için aslında böyle bir konumdasınız, pozisyondasınız. Ve böyle bir insandan size adım gelme ihtimali var. Bakın burada da tekrar kupa beşlisine benzer bir enerji. Yani bu insan fırsatları maalesef hiç değerlendirememiş. Sizi hayatına almak, hatta bu insan sizi hayatına alsaydı tek kadın partner, yani hayatındaki tek kişi ve başrol hani olan insan olarak almayı düşünebilecek tarzda bir insan. Bu kişinin gerçekten bir kısıtlılığı da olabilir burada. Yani çevresinden, ailesinden birazcık baskı gören bir kişi de olabilir. Ya da kendi kendine biraz tutsak eden, işte kaygılarıyla ve özgüvensizlikleriyle bir insan olabilir. O yüzden de kendisi de aslında sonradan pişmanlığa, hayal kırıklığına uğruyor. Yani bu düşük enerjilerde kaldığı ve bir şey yapmadığı için biraz melankolik bir enerjiye sahip bir insan da olabilir. Bakın nostaljik de bir etki var demiştim zaten. Bazı şarkılar bana seni hatırlatıyor diyor. Ya bu kişi böyle platonik gibi gerçekten. Şarkı dinleyip belki sizi düşleyen ya da sürekli sizi anımsayan, belki yaşayamadığı bir aşkı, bir ilişkisi olarak bu kişinin hani hafızasında, hatıralarında kalmış bir insan olma ihtimali çok yüksek. Seni sır gibi saklıyorum. Daha doğrusu bu insan size olan duygu ve ilgisini sizden sanki sır gibi saklıyor veya çevresinden sır gibi saklıyor. Sizi çok görmek isteyip aslında gerçekten çok beğenip bunu gerçekleştiremeyen bir insan profili var burada arkadaşlar. Bu deste tamamen böyle geldi diyebilirim. Su grubu etkisi alıyor olabilir bu kişi. Özellikle aşk hayatında ve ikili ilişkilerinde biraz daha bu enerjilerde olabilir. Gerçi bu kişi ikizler terazi burcu da olabilir ama hani sanki size yansıttığı, yani burcu ne olursa olsun sizin konunuzda bu meseledeki enerjisi daha çok kupa beşlisiyle ağır basıyor. Yani biraz daha su enerjilerinin negatif yanı, kendini harekete geçiremeyen, çalkantılarda çabuk boğulan, belirsizliklerin içerisinde kalan ve eylemsiz bir enerjide gözüküyor bu kişi açıkçası. Ama belki de bu insandan bir yazılı mesaj Bir haber alma ihtimaliniz var arkadaşlar gibi gözüküyor. Bu desteğe söyleyebileceğim başka bir şey var mı? İkiler de çok baskın gelmiş burada. Belki ikili vadeler sizin için aynı zamanda önemli olabilir. Bu insan sizin yüzünüzü, yüz ifadenizi çok beğeniyor. Hatta fotoğraflarınız varsa buna çok bakıyor veya daha çok sizin yüzünüzü gözünün önüne getirerek sizi düşünen bir insan olma ihtimali de var. Ha, bir ihtimal çok baskın değil ama hani ex partneriniz, ex flörtünüz sizin belki çok yoğun duygu beslemeyip daha çok karşı tarafın size hani duygusal yoğunlukta veya beğenide kaldığı ama sizi elinden kaçırmış ya da o fırsatı güzel değerlendirememiş bir kişi olarak da hani belki yorumlayacak olursam çok böyle bir enerji yok burada ama tekrardan belki sizinle bir iletişime geçmek istiyor ama bu konuda da bir özgüvensizlik yaşıyor olabilir ama muhakkak ki daha çok karşı tarafın aklında olduğunu, daha çok karşı tarafın sizi beğendiği bir ex partner, bir ex flört olma ihtimali yüksek buradaki kişinin. Bu desteğin cevabı böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım burada kim size adım atabilir? Buradaki enerjiler nasıl gelecek? Burada birazcık riskli durumlar, tutkular, cinsel çekim durumları ya da işte birbirini çok arzulama ama bir riske girememe veya bir riske girip bu insanla siz veya karşı taraf bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Yani kumar gibi bir durum ya da risk gibi bir durum. Yani ben şu ihtimal çok garanti değil ama hani bunu riske atıyorum ya da bu kumarı oynuyorum gibi ya da işte bunu göze alıyorum gibi bir şey, bir hamle ya siz yapmış olabilirsiniz ya karşı taraf yapmış olabilir. Ya da bunun yapılması çok istenen, birbirinize çok cazip gelen, hatta birbirinizin etrafından ya gerçekten fiziksel varlığını çekmeyen veya enerjisini çekmeyen bir hikayeniz varsa herhangi bir kişiyle, yani aklınıza gelen, burada da sanki tek bir insan var gibi gözüküyor. Böyle bir kişinin size bir adım atma, çevrenizde ve etrafınızda bulunma gibi bir ihtimali söz konusu arkadaşlar. Çünkü burada birazcık tensel cinsel uyarımlar da var ya da birbirinizi bir tetikleme durumu söz konusu açıkçası. Ama aranızda birazcık gurur, kibir konuları da girmiş olabilir ya da karşı taraf bir risk alıp bir şeyler yaptıysa daha sonrasında bir konuda bir ego yapmış, bir kibir yapmış olabilir. Siz bunu yapmış olabilirsiniz. Burada çünkü birinizden biri diğer tarafın sorumluluğunu üstlenmiş arkadaşlar. Yani ya taraflardan biri karşı tarafın yapması gereken bir şey yaptı. Ya da taraflardan biri karşı tarafı yüceltmek, hani o kendini daha iyi hissetsin, o kendini işte kötü hissetmesin, değersiz hissetmesin gibi şeylerle onu çok yukarı taşımış, çok üstüne taşıma, tepeme çıkarttırma denir ya mesela birazcık. Bu taraflardan bir tanesi diğer tarafa biraz böyle bir şey de yapmış olabilir. Ve daha sonra bu kişi birazcık ego ve kibir de yapmış olabilir bu durumdan kaynaklı.
Hani bunu yapmak benim için bir risk oldu ya da sonucu iyi olmadı ya da şansım yaver gitmedi. Zaten şansa bir durumdu. Çok da bir garantisi yoktu gibi durumlar var burada açıkçası. Ve bu insan ya da siz tekrardan bu riski alıp hani buradaki risk de belki gerçekten riski tehlikeli durumlarınız da olabilir veya işte bir garantisinin olmaması. Yani ben bu kişiye iyi davranırım, onu yüceltirim, onu tekrardan üste çıkartırım ama bu kişinin bana karşılık vereceği garanti değildir. Ya da benim bu insanla iyi şeyler yaşayacağım garanti değildir. Böyle bir risk de olabilir burada aynı zamanda. Ya da hani garanti olmayan bir durum da söz konusu olabilir. Zaten burada bir taraf diğer tarafa tam söylemek istediklerini söylememiş. Yani burada açık açık konuşulmayan konular, gündemler de var gibi gözüküyor. Böyle bir kişiden size bir adım gelebilir. Burada ama dişil olan taraf da birazcık maske takmış gibi gözüküyor eğer bu sizseniz. Yani siz de karşı tarafa gerçek duygu ve düşüncelerinizi ya yansıtmadınız ya da bu insanı etkilemek ya da bu insanı yukarı çıkartmak için kimliğinizden, yani kendi kimliğinizden bir dönem ya da bazı konularda biraz farklı davranmış olabilirsiniz. Yani mesela çok ilgili biri değilseniz bu kişiyle ekstra ilgilenmiş olabilirsiniz. Ya da hoşlanmadığınız, beğenmediğiniz konuları bu kişiye göre hoşlanıyor ve beğeniyor gibi bir süre yapmış olabilirsiniz. Yani burada çok yapmacık bir enerji olmamakla beraber siz de bir takım konularda olduğunuzdan farklı bir kişi gibi davranmış, bunu isteyerek yapmış veya istemeyerek de yapmış olma ihtimaliniz var. Evet, bakın bir taraf diğer tarafı çok yüceltiyor burada. Bu kadın da olsa erkek de olsa fark etmez. Böyle bir dinamik yaşadığınız bir insan. Eğer siz çok böyle yücelten, siz çok etkilemek için farklı kimliklere kendince girdiğini hissettiğiniz ve onu karşı tarafı çok bu anlamda dinsel, tensel konulara etkilediğini bildiğiniz, etkilediğiniz yani bildiğiniz bir kişi varsa bu insanı düşünebilirsiniz. Veya evet ben bir dönem yani herhangi bir kişi için biraz farklı kimliklere girmiştim veya karşı tarafı biraz daha yüceltmek, yükseltmek istemiştim. Normalde yapmayacağım herhangi bir şeyi belki yapmıştım veya bir davranışta bulunmuştum dediğiniz herhangi bir insan varsa da bu insan olma ihtimali var. Ama bu kişiyle kesinlikle bir bağlantınız var. Yani bir yaşanmışlık var. İster görüşme olsun, ister konuşma olsun, birbirinize dair bir takım anılarınız var hafızanızda. Birbirinize söylediğiniz sözler olabilir. Birbirinize tetiklediğiniz bazı davranışlar olabilir. Ama burada hep bir gizem var bakın. İki taraf da birbirine hiçbir zaman kartlarını açık oynamamış. Ya adeta gerçekten bir kumar gibi, bir oyun gibi oynanan bir süreç var burada. Yani tüm kartlar aslında benzer şeyi söylüyor. Biraz flörtöz bir enerji olabilir bu. Gizli kapaklı bir ilişki olabilir. Gizemli bir iletişim şekli, bir yaşanmışlık aranızda geçen bir kişi olabilir. Yani böyle hep birbirinize karşı bir yaklaşım var ama asla kartların açık oynanmadığı, hep böyle karşı tarafın elini merak ettiğiniz ama hiç kimsenin de birbirine tamamen kendini belli etmediği, bir sonraki hamlesini mesela çok belli etmediği böyle bir yaşanmışlığınız varsa İlişkidir, flörttür, belirsizdir, fark etmez burada çok fazla. Ama çok sağlıklı, yani çok sınırları belli açık bir ilişki olduğunu pek düşünmüyorum buradaki durumun. Daha kaçamak veya gizli kapaklı ya da böyle işte adı konmadan ama gizemli yaşanan bir şeyler olma ihtimali daha yüksek. Ya da işte gizli, kılıç yedilisi var burada. Birilerinden kaçırılarak, gizlenerek yaşanan bir şey. Belki o yüzden risk. Burada bir sürü ihtimal var çünkü gerçekten bu destede. Böyle bir kişiden size yeniden bir adım gelme ihtimali var arkadaşlar. Aranızda güçlü bir bağlantı da var gerçekten. Birbirinizi sürekli hayal ediyor olabilirsiniz. Birbirinize karşı aslında yoğun bir etkilenme ve duygu geliştirme durumunuz var ama bu duygular çok böyle yumuşak, nazik, narin yaşanmıyor. Ya çok tutkuyla yaşanıyor ya birbirine karşı çok böyle manipülasyonla yaşanıyor. Yani aşkın biraz daha hani aşıklardan ziyade biraz daha şeytan tarafı bu ilişki içerisinde. Yani karanlık, manipülasyoncu, oyuncu, flörtöz, stratejik tarafı. Yani duyguların biraz daha bu tarafının yaşandığı bir süreç gözüküyor burada. Birbirinize karşı yoğun bir enerjiniz var. Hatta yani sanki onunla bir şey yaşamak zorundaymışım gibi veya ondan vazgeçemezmişim gibi hissediyorum diye tarif ettiğiniz bir dönem olduysa en az bir kez. Böyle bir şey var. Ama bu insanı bazen çok aydınlık görüyorsunuz. Yani evet, bu insanla gerçekten çok farklı bir durumum var. Belki buradan bir ışığa çıkabilirim. Yani buradan güzel bir şey çıkabilir. Bazense tamamen hani böyle bağımlı olduğunuz ya da böyle sizin kontrolünüzde olmayan bir durum olarak algılıyorsunuz buradaki durumu. Aynı şekilde karşı taraf da sizin aranızdaki durumu böyle algılıyor olabilir açıkçası. Zaten bunun kim olduğunu bence çok net tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Eğer gerçekten böyle bir yaşanmışlığınız varsa, ister sizin duygularınızı şu an anlatıyor olayım, ister karşı tarafın, çok net belli bir hikaye var çünkü burada. Böyle bir kişiden size adım gelme ihtimali olduğunu söyleyebilirim. Birbirinizin böyle aşık hallerini hayal etme ihtimaliniz de var. Yani birbirinize karşı bir aşk itirafı yapmamışsınızdır. Ya da birbirinizden sadece hoşlanıyorsunuzdur. Mesela çok aşık değilsinizdir karşılıklı olarak ama karşı tarafın size aşık olduğunu hayal ediyorsunuz. Ya da karşı taraf sizin ona çok böyle aşık olduğunuzu hayallerinde canlandırıyordur. Yani bu bana böyle aşık olduğunu, belki her dediğimi yaptığımı, yani bu fanteziler de var burada birazcık. Böyle hayallerinize giren ya da sizin hayallerine girdiğiniz bir kişi. Ve gerçekten yoğun duygularınız da olabilir tabii ki ama sizin en az bir kez bitirdiğiniz ya da bitirmeye çalıştığınız bir bekleme sürecinden sonra bu kişiden uzaklaştığınız veya uzaklaşmaya çalıştığınız veya karşı tarafın belki de size bunu yaptığı, eğer karşı tarafın hayatında başka bir partner varsa o partnerden uzaklaşarak, o partneri kendinden iterek ya da o kişiden uzaklaşarak size gelen bir kişi de olma ihtimali var. Burada aşırı yoğun üçüncü kişi var. Üçüncü kişilerin dahil olduğu bir ilişkiye çok uygun bir anlatım bu arada. Gizemiyle vesaire. Ama üçüncü kişi baskınlığından ziyade burada kartlarda aranızdaki bu riskli, tehlikeli ve oyunbaz birazcık durumlar çok daha baskın olduğunu söyleyebilirim. Evet, bakın burada bile gizem gelmiş. Yani bu insana kesinlikle siz gizemli bir şey yaşamışsınız. Ya da karşı taraf sizinle gizemli bir hikaye içerisine girmiş ya da girmek istemiş. Ve birbirinizden bir dönem gerçekten de uzak kalmaya çalışmışsınız. Veya karşı taraf sizden uzak kalmaya çalışmış. Ama bu iki taraf için de çok da kolay kolay bir durum değil. Birbirinizi her ne kadar yargılasanız da veya bazen aranızdaki bu durumu yargılasanız da çok fazla birbirinizden uzak kalamadığınız, fiziksel anlamda kalsanız bile belki zihinsel anlamda fazla kalamadığınız bir kişi bu. Baskın bir biçimde ve hava grubu olma da ihtimali var bu insanın arkadaşlar. Ya da size olan sürecinde biraz daha hava elementi gibi bir anda çok harlanıp çok hızlı hareket edip bir anda çok uzaklaşabilecek biraz böyle yapısı olabilir bu kişinin. Zekasını çok kullanmış olabilir. İletişim becerisini çok kullanmış olabilir özellikle sizinle arasındaki süreçte. Zaten tahmin edersiniz diye düşünüyorum dediğim gibi bu kişinin kim olduğunu veya bu hikayenin kim olduğunu. Böyle bir insandan bir adım gelebilir. Ama çok açık bir adım gelir mi bilemeyeceğim. Çünkü aranızda fazla stratejik ve oyunbaz şeyler var. Belki tekrardan benzer döngüyle bir adım gelebilir. Veya kaçamak gene bir adım gelebilir bu insandan size karşı. Ama zaten ben kartlara nasıl bir adım geleceğinden ziyade kimden gelecek şeklinde niyet alarak seçmiştim. Ve ikinci destenin de cevabı bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.